Arkadaşlar merhaba, yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Keçinin arkasında koşan kurt adamı görünce sağ yönde koşmaya başladı. Seri seri ilerlemeye devam ediyor. Orada adam olmasaydı kurt peşine verdiği keçiyi belki sakız gibi çiğnerdi. Videoyu başa alıyorum. Bakın, çalıların içinde kurt çıkıyor ve hemen keçinin arkasına düşüyor. Ve o esnada çoban ortaya çıkıyor. Kurt adamı görünce geri çekilmeye başlıyor. Evet, sıradaki görüntü gelsin. Kayaların üzerinde bir kurt görüyoruz. Çok mutsuz. Sanki savaştan yeni çıktı. Operasyondan yeni ayrıldı. Çok mutsuz ve yorgun. Kafası kanlı gibi. Çok tuhaf bakıyor. Zavallı kurt arkadaşlarını özlüyor olabilir. Belki de hasta. Kafası kanlı gibi. Ben öyle görüyorum. Çok hüzünlü. Bana biraz yaşlı gibi geldi. Yaşı büyük. Sıradaki görüntüde çamura batmış, savunmasız, zavallı bir koyun. Bakar mısınız? Hayvanın düştüğü çamurun üstü kuru. Üstü kuru, altı yumuşacık. Düşmüş ve çıkmaktan zorlanıyor. Kendini kurtardı. Becerikli bir koyundu. Onlarca dağ keçisi hepsi bir arada zirvelere çıkmayı hedeflemiş durumdalar. Tarlaya giren yavru domuzlar. Şimdi bu hayvanlar doğaya zarar veriyor. Aslında domuzlar doğaya zarar vermekten çok mutlu oluyorlar. Hepsi yavru.
Koyun sürüsünün başında duran dört köpek çalıların içinde gördüğü kurta hemen daldılar. Şimdi kurt dört köpekle karşı karşı direniyor, mücadele ediyor. Kendini köpeklere kaptırmıyor. Sağa sola kurt köpeklere diş atmaya devam ediyor. Köpekler canavardan ayrılmıyorlar. Her iki tarafta direniyor ve mücadele ediyor. Kurt umutlu ve büyük cesaretle kendini savunuyor. Şu an her iki taraf da iyi durumda. Kurt yaralı sanki. Arkadaşlar videoyu başa aldım. Bu ekranda kurt yaralı gibi geldi. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu an İstanbul Arnavutköy'ündeyiz. Buradaki işler halen devam ediyor. Şu an alt döşemeyi bağlıyoruz. Alt döşemeyi bağladık. Bazı yerlerin döşemesi yapılmamıştı. Günyeli demirler atıyoruz. Attıklarımız demirler on sekizlik ve yirmilik. Şimdi düz bağ atıyoruz. Daha çapraza geçmedik. Bir yerden bağlıyoruz. Attıklarımız demirler çap durmasın. Önce bir yerden bağlayacağız. Demirler oynamasın. Daha sonra çırpmaya geçeceğiz. Ve daha sonra çapraz bağlamaya başlayacağız.
Demirleri bir yerden bağladık. Şimdi çırpıyoruz düz dursun diye. Demirler ip gibi dursun. Bu temelde aşırı şapo gidiyor. Gerçekten o şapolarla uğraşmak çok zaman alıyor. Günye demirlerin arkasına terzi attık. Günyelerin kafasını terziye bağlıyoruz. Günyelerin kafası havada olacak ve dik ola-, olacak şekilde bağlıyoruz. Alt döşemede günyeli demirin kafası hep havada olur. Alt döşemeyi bitirmiş durumdayız. Şimdi şapolardayız. Arkadaşlar alt ve üst döşemeyi bitirdik. Her iki ızgarayı da attık. Bağları da çapraz attık. Bütün işler tamamlandı. Şimdi temelle işimiz kalmadı. Birazdan biz buradan çıkış yapacağız. Arkadaşlar perdeye geçtik. Şimdi perdedeyiz. Terzileri kesiyorum. Aslında burada ee, daha biz bağlamadan önce burada usta başımız projede anlayan arkadaş bize burayı tarif etmeliydi. Buradan buraya kadar bağlayacaksınız ve bu kısım pencere olacak. Burası açık kalmalı. Bize demedi. Durumu bize bildirmedi. Biz de düz bağladık. Şimdi burayı keserek açmaya çalışıyorum. Burada bir pencere olacak. Arkadaşlar ben sesimi kapatıyorum. Siz isterseniz videoyu izlemeye devam ediniz. Kendinize dikkat edin. Yine eskisi gibi videolar atmaya devam edeceğim. Kendinize dikkat edin.